İsrail'in Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ı öldürmesinin ardından dünyadan tepkiler gelmeye devam ediyor. Bazı liderler saldırıyı kınıyor, bazısı ise bunun haklı bir saldırı olduğunu öne sürüyor.
يا الله شو ها؟ يا واحد تاني واحد تاني.
Amerikan Başkanı Joe Biden, Nasrallah'ın öldürülmesini adaletin yerini bulması olarak değerlendirdi. Nasrallah'ı binlerce Amerikalı, İsrailli ve Lübnanlı'nın ölümünden sorumlu tuttu. Biden ayrıca Savunma Bakanı'na daha geniş bir bölgesel savaş riskini azaltmak için talepte bulundu. Amerikan askeri güçlerinin Orta Doğu'daki savunma pozisyonunu daha da güçlendirmesini istediğini söyledi. Amacımız hem Gazze hem de Lübnan'da devam eden çatışmaları diplomatik yollarla yatıştırmak diye konuştu. Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris de benzer bir açıklamada bulundu. Nasrallah'ın sayısız ölüme yol açtığını söyledi. Bugün Hizbullah'ın kurbanları bir nebze de olsa adalete kavuşmuştur dedi. O da Biden gibi İsrail'in savunma hakkını her zaman destekleyeceğini kaydetti.
Thank, thank you. Thank you all.
İran ise saldırıdan Amerika Birleşik Devletleri'ni sorumlu tutuyor. Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladı. Uluslararası toplum bu terör saldırısının emrinin New York'tan verildiğini unutmayacaktır ifadelerini kullandı. Siyonistlerle suç ortaklığı yapan Amerikalılar da kendilerini aklayamayacaktır değerlendirmesinde bulundu. Nasrallah'a da İsrail'e karşı mücadelesi nedeniyle övgüde bulundu. Siyonistlerin terör saldırısının direniş ailesinin her zamankinden daha güçlü hale getireceğini ifade etti. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas da Nasrallah için Hizbullah'a taziye mesajı gönderdi. Başsağlığı dileklerini iletti. Rusya da saldırıyı kınadı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'i Lübnan'daki çatışmaları durdurmaya çağırıyoruz denildi. Bu zorlayıcı eylem Lübnan ve tüm Orta Doğu için daha da dramatik sonuçlar doğurabilir ifadeleri kullanıldı.
ضربوا هلا يمكن ضربوا.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de Lübnan'daki dramatik tırmanıştan ciddi endişe duyduğunu söyledi. Bu şiddet döngüsü şimdi durmalı ve tüm taraflar uçurumun kenarından geri adım atmalı dedi. Lübnan halkı, İsrail halkı ve daha geniş bölge topyekün bir savaşı göze alamaz ifadelerini kullandı. Almanya, Lübnan'daki durumun son derece tehlikeli olduğunu kaydetti. Tüm bölgenin mutlak bir şiddet sarmalına doğru sürüklenebileceği uyarısında bulundu. Fransa ise Lübnanlı yetkililerle temas halinde olduklarını açıkladı. Lübnan ise üç günlük yas ilan ettiğini açıkladı.
Orta Doğu halklarından da tepkiler geliyor. Nasrallah'ın ölümü İran'da büyük yankı uyandırdı. Binlerce kişi yağmura rağmen sokaklara indi. Kahrolsun A B D, İsrail yok olacak ve Lübnan kazanacak sloganları atıldı. Ayrıca ülkede beş günlük ulusal yas ilan edildiği açıklandı. Irak'ta da benzer görüntüler kaydedildi. Yüzlerce kişi Tahrir Meydanı'nda toplandı. Nasrallah'ın posterlerini taşıdılar. Göstericiler daha sonra Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği önünde toplanmak için korunaklı yeşil bölgeye doğru yürüyüşe geçti. Ancak güvenlik güçlerinin engeline takıldılar. Ülkede ayrıca üç günlük ulusal yas ilan edildi. Filistinliler ise işgal altındaki Batı Şeria'nın Ramallah kentinde bir araya geldi. Onlar da Nasrallah'ın posterlerini taşıdılar. Lübnan ve Hizbullah bayrakları salladılar. Cenin kentinde ise Nasrallah için camilerden selalar okundu.
Olarak Tac Hüseyin Teşrif.